Arkadaşlar herkese T T S Motors'tan selamlar. Ne demiştik? Biz İç Anadolu'daki en büyük showroomlara sahip mağazalarız. Burası merkez mağazanın şubesi. Bugün size Lavinia tanıtacağız. Kuryelere sesleniyorum. Paramı getirin, bu motoru alın. Çalışırsınız abi. Güzel çalışırsınız. yüz yirmi beş C C'lik dört zamanlı tek silindirli bir motor. Hemen bu tanıtıma girmeden önce aşağıdan abone olup bildirimlerinizi açın ki ne gelmiş ne gitmiş bunları görelim, değil mi? Lavinia'mız söylediğimiz gibi dört zamanlı tek silindirli bir motosiklet. Kuryeler için ya da gündelik kullanım için çok ideal bir motosiklet. Neden? Yakıtı az, özellikli, teknolojik. Üretim bandında üç renkten, arkana çarpma, dört yüz elliye çarpma. üç renkten oluşuyor. Beyazı var, mavisi var, hafif antrasite çalan bir mavi. Bir de nardo gri var. Severiz, nardoyu severiz. Bu arada arkadaşlar Lavinia'da küçük bir skuter ama güzel özelliklerle donatmışlar. Şöyle bir anahtarımız var. Bunu al, anahtarı çıkar, şunu çıkar, kafede Audi'm var diye havanı at. Kanka havanı atabilirsin. Audi anahtarı. Kilitliyoruz, açıyoruz, alarmı devreye sokuyoruz kilitledikten sonra. Alarm devreye girdi. Öyle güzel yapmışlar ki bak, açtık, lambamız yandı, anahtarsız, anahtar cebimizde. Çeviriyoruz, kontağımız açılıyor. Sola çeviriyoruz, koltuğumuz açılıyor. Koltuğun altını falan göstereceğim. Tekrar kapattık. Bir de onun haricinde anahtar, bu anahtar yanımızdayken anahtar cebimizde. Cebimize koyduk. Geldik. Düğmeye bastık. Gördüğünüz gibi açıldı. Uzaklaştık. Gidiyoruz. Şimdi gidiyorum ben. Bekliyoruz. Kilitledi kendini. Anahtarı cebinizden çıkarmanıza hiç gerek yok. Haricen tek bir böyle bir anahtarı var. Onun haricinde burada bir anahtarı daha mevcut. Böyle güzel bir anahtar sistemi yapmışlar. Bence bu banttaki bir scooter için fiyat olarak da şimdi fiyatını da söyleyelim. Çok güzel bir özellik. Anahtarla da kullanabilirsiniz. Anahtarsız da kullanabilirsiniz. Kontağımızı açınca şöyle bir ekranla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bu da yine bak test ediyor ekranı. Herhangi bir problem yok. Akü voltajımız, toplam kilometremiz, trip metremiz, saatimiz gördüğünüz gibi sabaha karşı dört buçuk şu an. Size video çekiyoruz. Kilometreyi ve mile çevirebiliyoruz. Şimdi çok kilometre yaptık, kuryeyiz ama psikolojimizin düzelmesi lazım. Ne yaptık? Mile çevirdik. Hemen kilometremiz düştü. Hızımız da yavaş. Radara da girmeyiz. <laughs> Yani böyle şeylerimiz var. Ateşleme şartelimiz kapalı, açık, marş butonumuz. Sol tarafta uzun kısa sinyal tuşlarımız.
Kornamız arkadaşlar. Bu arada skuterımızın da her yanı led. Gel Mehmet. Bak öne gel. Tabi çalıştırmadan farımız yanmıyor. Hemen şurada ayakçağımızı kapatalım. Farımız uzun kısa led. Arka stoplarımız led. Sinyallerimiz led. Onun haricinde gündüz farlarımız var. Arka stoplarımız da gördüğünüz üzere led. Hemen burada bir egzoz korumamız mevcut. Egzozun ucuna böyle bir kapak yapmışlar ki daha estetik ve pahalı, yani paralı egzoz.
Estetik.
Para verdim egzozu var. Yağ kontrolümüz de buradan, yağ girişimiz de buradan, yağ çubuğumuz da buradan. Şuradan hemen lastiklere bakacak olursak frenlere, arkamız kampana. Önlerde kombine fren sistemi. C B S deniliyor buna. A B S değil, C B S. C B S fren sistemi de şöyle. Önde gördüğünüz gibi disklerimiz mevcut. Biz arka frene bastığımız zaman önü de sıkıyor. Değil mi Mehmet?
Evet, yüzde yetmiş arka, yüzde otuz ön.
yüzde yetmiş arka, yüzde otuz ön frenimiz de sıkıyor. Böyle de bir diskimiz mevcut. Fren açısından kendi cüssesine göre mantıklı bir motor. Cüssesi demişken motorumuz, ıslak ağırlığımız yüz beş kilo. Oturuyoruz. Güzel yani pıtır pıtır bir motor abi işte. Ne güzel.
Kaçtı Mehmet abi?
Benim boyum bir yetmiş. Şurada ayağım geliyor. Arkada oturan arkadaşlar için bak böyle bir arka ayakçığımız var. Kapanıp açılabilen gizli, kayışlı bir motor. Orta sehpamız, yan ayakçığımız. Ne burada ne gösterdin Mehmet?
Hava filtremiz abi.
Hava filtremiz ha burada. Hava filtremiz var. Burada şöyle yan ayakçığa indirelim. Kullanmıyorken de arkadaşlar bak şöyle oturur. Yan ayakçıya indirdim. Üç arkadaş aldınız. O arkasını döndü. Bu da yanına oturdu. Şöyle muhabbet ediyor. E işler nasıl? İşte bugün seksen iki paket attım. Ne diyorsun? seksen iki paketi nasıl attım? otuz pakette kaldım. Oğlum ben sana yönlendiririm falan diye böyle kurye muhabbetleri yapabilirsiniz. Bu motoru alın. Benim paramı getirin. Şu an kampanyalı fiyatı. Tarih söylüyorum. Bugün ayın kaçı lan?
yirmi beşi ya da yirmi altısı abi.
Neyse Eylül ayının son haftasındayız. Şu an kırk dokuz bin dokuz yüz liralık bir liste fiyatı var. Vade farksız on iki taksitle alabiliyorsunuz arkadaşlar. on iki taksit. üç dört bin lira aylık ödemeniz oluyor. üç dört bin lira neyle? Artık üç dört bin lira gerçi komik bir rakam değil mi? Yani bir arabanın deposu üç bin liraya doluyor. Oradan hesaplayın.
El freninden bahsedebiliriz.
El freninden hemen Mehmetciğim. Şöyle bir el frenimiz var. Şimdi arkadaşlar diyor ki bazı arkadaşlar şu ne arkadaş, bu ne işe yarıyor? El freni yapmışlar. Gördün. Kitledi. Bıraktı. Manetlerimiz gri, krom değil ama demir renginde. Manetlerimiz mevcut. Onun haricinde sağ ve sol manetlerimiz şöyle. İkisi de aynı manet, aynı malzeme. Mehmet neye baktırıyorsun bana? Bu arada yedi litrelik bir yakıt kapasitesi var arkadaşlar. yedi litre benzin alabiliyor. Bu yedi litre ne yakıyor Mehmet bu?
Ortalama olarak sakin kullanımda iki buçuk litre.
iki buçuk litre. Maksimum üç, sakin kullanım iki. Yani sakin kullanım dediğimiz ne? Yani normal normal gidersek.
Normal giderse yani ortalama ağırlık mesela seksen kilo birisinin standart hızlarda sürdüğünde ya da yüksek devirlerde kullanmadığında yapacağı yakıt tüketimi. Şehir içinde.
Yüksek devir dediğimiz abanırsan gaza, deli gibi gidersen bırak da yaksın yani şimdi.
Tabii ki.
Bunun da bir canı var arkadaşlar yani. Doğru mu? Sen tapa gaz gidersen yakar. yedi bin iki yüz devir bölü dakikada, doğru mu Mehmet? dokuz beygir güç üretiyor. dokuz beygirlik bir motosiklet. Maksimum hızımız seksen beş kilometre hız yapıyor. Maksimum hızı. Ama bu fabrika verisi seksen beş kilometre. Sen bunu doksan yaptırabilirsin, yüz yaptırabilirsin. Bu senin elinde. Ama yapmayın. Bak şunu da göstereyim. Gel beyaz da göstereyim. Bu tarafa geçer misin Mehmetciğim? Şöyle bir gel. Şöyle bir kaskın ipinden bağlayabilirsin.
Kaskın mesela iplendi.
Yani şöyle bir askı aparatımız var. Böyle bir iki tane gözümüz var. Sağ tarafta ve sol tarafta. Sol taraf biraz daha geniş. Sağ taraf ona nispeten biraz daha küçük. Burada bir U S B girişimiz var. Uzun kullanımlarda çok işe yarar. Tak abi telefonunu buraya koy. Kablonu da buraya tak. Motor çalıştıkça şarj etsin. Güzel kullanışlı yani. Şöyle bir akü kapağımız var. Şöyle bir akümüz var. Akü kapağımız. Şasi numaramızın olduğu bir kapak. Anahtarı sola çeviriyoruz ve koltuğumuz açılıyor. Bir kask sığmaz arkadaşlar açıkçası. Kaskımız sığmaz ama işte ufak tefek eşyalar, çanta, cüzdan vesaire gibi şeyleri saklayabiliriz burada. Muhafaza edebiliriz. Depo kapağımız yedi litrelik bir yakıt kapasitesi var. Koyuyorsun. Pıt, kilitleniyor.
Direksiyon kilidinden bahsedelim.
Direksiyon kilidinden de bahsedelim. Bunu direkt sola çevirdiğimizde, şöyle açalım önce. Sola çevirdiğimizde biliyorsunuz koltuk açılıyor. Bunu bastırıp sola çevirdiğimizde direksiyonumuzu kilitliyor. Şöyle gördüğünüz gibi direksiyon kilitlendi. Kendini de korumaya aldı. Tekrar üstüne bastık. Çevirdik. Açıldı. Kontağımızı açtık. Ya çok eğlenceli ya. Vallahi çok. Yani şu iş var ya. Gerçekten çok etkili bir şey yani. Yapmış işte adamlar. Neyse. Kapattık. Kendi kendine kilitledi. Cebimize koyduk. Anahtarı cebimize koyduk. Geldik. Bastık. Çalıştı. Çalıştı gitti. Vallahi süper ya. Koltuğumuzun yani gerçek deri değil ama süngeri gayet yumuşak. Gördüğünüz üzere rahatsız etmez. Arkada oturan için de gayet yumuşak. Ön tarafı da gayet yumuşak. Daha dar bir açıyla geliyor ki rahat oturabilmeniz için şöyle
Bir de diz mesafesini gösterelim.
diz mesafesini gösterelim. Hemen şunu indireyim. Diz mesafesi de gayet de iyi yani diz mesafesi. Burada yaklaşık yirmi santim, yirmi beş santimlik bir yer mevcut. Ayağımızı karşıya koyuyoruz. Arkaya çekiyoruz. Kafamıza göre takılıyoruz. Nasıl rahatsak. Gidon aynalarımız. Şöyle arkayı tam gördüğümde yüzde yirmisinde falan omzum var. Geri kalanında arkayı görebiliyorum. Genel anlamıyla Mondial Lavinia bu şekilde. Detayımız var mı Mehmetciğim başka? yüz elli kilogram yükleme kapasitesi var. dokuz buçuk Newton metre tork, dokuz beygirde bir performansı var. Böyle bir motor arkadaşlar. Açtık kontağımızı.
Çalıştırdık. Ben gidiyorum Mehmet, çekil. Hadi Allah'a ısmarladık. Kanala abone olun, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.